Pırasa kavurmadan başlayalım.
Oradan başlayalım, evet.
Bakın, pırasa kavurma evimizde kullanacağımız yaklaşık 1 kilo pırasa, herkesin yaptığı 1 kilo pırasa temizlendikten, dış kabuğu ayıklandıktan sonra pırasa kuşbaşı şeklinde doğranıyoruz. Bu ince ince doğruyoruz.
İnce ince.
İnce ince doğranan pırasayı pişireceğimiz çelik tenceremize alıyoruz. Bunun üzerine zeytinyağını ve biraz tuz, biraz da pırasanın karabiberini ilave ettikten sonra bunu kavrulmaya alıyoruz. Kızgın ateşte yaklaşık 20 dakika kadar bunu kavuruyoruz. Kavrulduğunu ettikten sonra 20 dakika sonra da bunu geniş bir tepsiye alıyoruz. Geniş tepsiye aldığımızdaki ilave edilen sosları tekrar suyunu çekinceye kadar kızgın ateşte tekrar pişireceğiz. Pırasanın kavrulması bittikten sonra geniş tepsiye döküyoruz ve bunun üzerine süt, tuz, un ve yumurtadan birleşen bir sosumuzu gezdiriyoruz. Bunun sosu üzerine döküp biraz kaşar peyniri ve bir tutam kaşıkla serpiştirilmiş un ilave ediyoruz. Bunu tekrar kızgın ateşe alıyoruz. Kızgın ateşte bu yumurta sululuğunu kaybedinceye kadar, yumurta pişinceye kadar, beyazını pişirinceye kadar tekrar bir kızgın ateşi gösteriyoruz.
Yani beyazı pişinceye kadar.
Daha sonra da üzerindeki kaşarın erimesi için ızgaramızı alıyoruz. Izgarada da üstten ızgaramızı aldığımızda üzerindeki sosun ve unun kaşar peynirini eritip hoş bir görüntü elde edip servise özellikle öyle sunuyoruz.
Üstten.